Şimdi Sukiya tehlikeyi atlattı. Ama Bay Mahavir'in durumu hiç iyi değil. Çok fazla kan kaybetmiş. Aranızdan biri kan vermek isterse kan testi için gelsin.
Ben gelirim.
Hayır anne. Biz buradayız.
Ya sen?
Sen diğerlerinin e, kanlarını bir yandan test etmeye başla doktor bey. E, Basant şimdilik burada dursun.
Tamam.
Hala inanamıyorum. Anneme acıdan başka bir şey vermemiş adamı. Annem çoktan affetti bile. Annem gerçekten de çok yüce gönüllü.
Evet abla. Abla, ben oraya gittiğim zaman çok korktum. Herkes Bay Mahavir'in artık yaşamadığını düşünüyordu. Abim kalp atışına bakınca o zaman hala nefes aldığını anladık. Basant'ın vaktinde gelmesi de çok iyi oldu. Hepsi birlikte onları hastaneye götürdü. Ne olduğunu merak ediyorum.
Her şey yoluna girecek anne.
Şiyam, sen miydin?
Evet, civarda yapacak işim vardı ve bir uğrayayım diye düşündüm buraya.
Hiç kimsenin kan grubu Bay Mahavir'in kanıyla uyuşmadı. Ve bizim çok az vaktimiz kaldı. Sen de gelebilirsen iyi olur. Belki senin kanın uyuşabilir.
E, lütfen sen içeri gir.
Basant, dinle oğlum. İnsanlık ilişkisi en büyük ilişkidir. O insanın kim olduğunu düşünmeden birinin hayatını kurtarmak Tanrı'yı çok hoşnut eder. Tamam mı? Madem kendin girmiyorsun, lütfen benim isteğimi yerine getir. Ne oyun oynadığını ancak Tanrı bilir. Olayların mahsus olmasını sağlamış olabilir. Bak, Mahavir gibi birinin kanını taşıdığına pişman olabilirsin. Öyle değil mi? Bu yüzden Tanrı'nın onun sana borcunu ödemesi için bir fırsat verdiğini düşün. Git. Hadi, beni dinle oğlum. Git Basant. Hadi git.
Hemşire, hemen kan grubuna bakın. Bay Mahavir'in durumunda ilerleme var. Artık tehlikeyi atlattı. Yavaşça bilinci yerine gelmeye başladı. Sürekli Basant'ın ismini sayıklıyor. Hepiniz artık onu görebilirsiniz.
Hayır anne. Yeter. Gerçekten fazlasını yapamam. Sözünü bir kez tuttum. Ben eve gidiyorum.
Daha sonra gidebilirsin Basant. Şimdi içeri gir ve bir kez Mahavir'i gör. Lütfen gir Basant. Hadi oğlum, hadi.
Basant. Basant. Oğlum Basant. Hah. Geldin oğlum. Biliyordum. Bana kesinlikle geleceğini biliyordum oğlum. Gel bana oğlum. Gel bana. Yanıma yaklaş oğlum.
İsteyerek gelmedim buraya. Annem öyle istiyor diye mecburen geldim. Onun isteklerini yerine getirmek benim görevim. Artık ona daha çok saygı duyuyorum. Tek bir hareketine hayatımı feda edebilirim. Bu hiçbir şey değil.
Seni her gün daha iyi anlıyorum evladım. Bana şunu söyle. Babana daha ne kadar kızgın olacaksın oğlum. Ben bütün hatalarımı kabul ettim. Kendi aklımca günahlarımın bedelini ödemek için de bir yol buldum. Hatta cezalandırıldım da. Ama sana göre Benim hakkımda başka bir şikayet varsa söyle evladım. Söyle, onu da düzelteyim. Sadece, sadece bir kereliğine evladım. Sadece, sadece bir kere. Sadece bir kere. Bana bir baba de. Bana baba de. Oğlum, kulaklarım yıllardır bu sözü duymak için çırpınıyor oğlum. Sadece bir kere, sadece bir kere bana baba de oğlum.
Anne nasıl? Nasıl? Ben o kadar şanssızım ki. Ona baba bile diyemiyorum. Sana bu kadar çok acı çektirmemiş olsaydı, eğer bütün bunları yapmamış olsaydı, bütün bu yanlışları ve günahları işlemeseydi, ona sadece baba demezdim anne. Ayaklarına bile kapanırdım. Ama şimdi olmaz.
Tamam, tamam oğlum deme. Bana baba diyemesem bile o zaman en azından senin baban olduğumu kabul et. Bunu kabul et lütfen. Sadece bana bunu söyle.
Kabul etsem ne olur, etmesem ne olur? Bu gerçeği ne kadar nefret etsem de asla değiştiremem. Bu değişmez bir gerçek.
Peki ya bana baba demesen? Bana baba demesen? Ama baban olduğumu kabul etsen? Bana baba dediğin zaman da gelecek biliyorum. Ah, bütün hatalarımın bedelini ödediğim zaman gelecek. Bütün günahlarımın kefaretini ödediğim zaman ve günahlarımdan arındığım zaman bana baba demekten bir daha asla utanmayacaksın. Bana bir iyilik yap evladım. Polisle konuşmama izin ver. İşlediğim bütün suçları bildiğimden hala biri için benim itirafta bulunmam gerekiyor oğlum. Bilarya komiserini soydum. Ve bu olaya yalanla Bay Kacan'ı karıştırdım. O şikayeti geri almama izin ver. Belki o zaman yüreğim huzur bulur.
Kesariya Balamu Avo.